Temizlik imandandır diyoruz. Elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Bizler atmıyoruz ama maalesef hoşlanmadığımız şekilde insanların attığı çöpleri toplayarak bugün bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Sizler de bunun için bizlere destek olduğunuzdan dolayı bizler sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz, getirdiniz diyoruz. Sağ olun, var olun.
Gazına. Aşağı inmeyin sakın. Çınar gel. Ben de mi toplayacağım?
Poşetleri buraya bırakın.
Niyetimiz.